Donanım Haber'den herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlerle birlikte Logitech M K beş yüz kırk model isimli klavye mouse setine yakından bakacağız.
M K beş yüz kırk Logitech'in mouse klavye seti modellerinden bir tanesi. İsmindeki M ve K harfleri mouse ve keyboard'dan, beş yüz kırk sayısını da klavyenin modelinden alıyor. Klavyeye eşlik eden mouse modeli ise M üç yüz on. M K beş yüz kırk kablosuz bir klavye fare seti. Kutu içerisinden klavye ve farenin yanı sıra bir adet Unifying U S B alıcı ve üç adet pil çıkıyor. Hem klavye hem de fare tek bir U S B alıcı üzerinden bilgisayarınızla iletişim kuruyor. üç adet pilden ikisi klavye, biri de fare için. Tasarımsal özelliklere ve teknik detaylara geçecek olursak hem klavye hem de farenin gayet sade ve abartıdan uzak bir tasarıma sahip olduğunu söyleyebiliriz. Klavye bilek destek bölümüyle birlikte kapladığı alan olarak büyükçe modellerden. Fare ise klavyeye oranla biraz daha minimal yapıda. Ayrıca simetrik tasarımı sayesinde her iki elle de kullanıma uygun. Farenin arka kısmında bir adet açma kapama tuşu, model bilgileri ve pil haznesiyle U S B alıcı saklama alanını gizleyen arka kapak bulunuyor. Şayet fareyi veya seti yanınızda taşımayı düşünüyorsanız U S B alıcıyı kaybetme endişesi yaşamadan taşıyabilirsiniz. M üç yüz on basış hissiyatı olarak yumuşak bir yapıya sahip. Bu tarz ürünler genelde ofis kullanımları veya sessizlik tercih edenlerin yöneldiği modeller olduğu için Logitech M üç yüz on modelinde de sessizliğe öncelik vermiş. Tuş sesiyle rahatsız etmeyen, örneğin geceleri çalışan birisinin evdekileri rahatsız etmeden çalışabilmesini sağlayan bir fare olduğunu söyleyebiliriz. Kaydırma tekerleğinin farenin genelindeki havayı koruyan, fazla ses yapmayan ve kullanıcıyı yormayan bir tekerlek dönüşü var. Yine tekerleğin kendisi de dahil olmak üzere toplamda üç adet tıklanabilir tuşa sahibiz. Farenin arka kısmında pil yuvası olduğundan bahsetmiştik. M üç yüz on ortalama bir kullanım senaryosunda bu pille on sekiz aya kadar kullanılabiliyor. Bu süre oldukça tatminkar diyebiliriz. Klavyeden devam edecek olursak K beş yüz kırk modeli ince yapısıyla dikkat çekiyor. Tuşların ebatları enlemesine gayet yeterli seviyede. Ayrıca ofis gibi çalışma ortamlarında tercih edileceğini düşünürsek biraz daha basık profilli tuşların tercih edilmiş olmasını beğendim. Ne mekanik klavyeler kadar yüksek ne de dizüstü klavyeleri kadar ince. Tam ikisinin ortasında konumlanan bir tuş yüksekliği var diyebiliriz. Klavyenin üst kısmında hem sağ hem de sol tarafa yerleştirilen medya oynatma tuşlarını görüyoruz. Açıkçası klavyelerde bu tarz medya tuşlarını arayan birisi olarak bu tuşları gördüğüme sevindim. Fonksiyon tuşları üzerinde tıpkı dizüstü klavyelerinden aşina olduğumuz şekilde ikincil görevler atanmış. Bunları da fonksiyon tuşu yardımıyla kullanabiliyoruz. Sağ üst köşede ise açma kapama tuşunu görüyoruz. Klavyenin arkasını çevirdiğimizde beyaz renk ağırlıklı bir tasarımla karşılaşıyoruz. Arka kısımdaki kapak tıpkı farede olduğu gibi pil yuvasına ve U S B alıcı için bir adet saklama bölmesine ev sahipliği yapıyor. Ayrıca bir diğer dikkat çeken detay ise kademeli yükseklik ayarı. Genelde bu ayarın sadece kapakçıkları açık ve kapalı konumda tuttuğumuz iki aşamalı halini görürüz ama Logitech K beş yüz kırk modelinde üç aşamalı yükseklik ayarına yer vermiş. Bu sayede klavyeyi isteğinize göre sıfır derece, dört derece veya sekiz derecelik açıyla yükseltebiliyorsunuz. iki adet kalem pille çalışan klavyeye ortalama bir kullanım senaryosunda otuz altı aylık pil ömrü biçilmiş. Yani faredekinin iki katı. Kablosuz klavye fare arayışında olanlar için neredeyse üç yıl pil değiştirmeden kullanılabilecek bir klavye kesinlikle artı hanesine yazılacak özelliklerden bir tanesi. K beş yüz kırkın öne çıkan bir diğer özelliği ise sıvı dökülmelerine karşı dayanıklı olacak şekilde tasarlanması. Bu sayede olası ufak kazalar klavyenizin çalışmasını etkilemeyecektir. M K beş yüz kırk seti sisteminizle haberleşmesini iki nokta dört gigahertz frekansı üzerinden yapıyor ve ortam koşullarına bağlı olarak on metre mesafeye kadar kablosuz kullanım imkanı sunuyor. Şahsen bu seti kullandığım süre içerisinde kolay adapte olduğumu ve işlerimi her zamanki hızımda yapabildiğimi, bunu yaparken de herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmadığımı söyleyebilirim. Tüm tasarımsal ve teknik özellikler haricinde işin bir de yazılım desteği tarafı var. Burada da Logitech'in Options isimli uygulaması devreye giriyor. Options programı tıpkı Logitech oyun yazılımının oyuncu ekipmanlarınızı özelleştirme olanağı sunduğu gibi M K beş yüz kırk ve benzeri ürün modellerinin özelleştirmelerini yapmanıza olanak tanıyor. Uygulama içerisinden sisteminize bağlı olan donanımları görebilir, bu donanımların üzerine tıklayarak örneğin fare için orta tuşun işlevini değiştirebilir, sağ ve sol kliklerin yerlerini değiştirebilir, Point and Scroll sekmesinden imleç hızını değiştirebilir, daha yumuşak kaydırma geçişleri için Smooth Scrolling özelliğini aktif edebilir ve tekerlek dönüş yönünü ayarlayabilirsiniz. Aynı şekilde klavye içinde fonksiyon tuşlarının işlem önceliğini değiştirebilir, bazı tuşlara isteğinize göre farklı görevler atayabilir, Num Lock, Caps Lock, Scroll Lock gibi bazı tuşları devre dışı bırakabilir ve uygulama ekranının alt kısmından tüm kablosuz donanımlarınızın bağlantı ve pil durumunu takip edebilirsiniz. Toparlayacak olursak Logitech M K beş yüz kırk klavye fare setinin özellikle ofis ortamlarında kullanılmak için oldukça uygun olduğunu söyleyebiliriz. Şayet ofisinizde sesiyle rahatsız etmeyen bir klavye mouse seti arıyorsanız veya evinizden çalışıyorsanız, kablo karmaşası istemiyorsanız ve saat fark etmeksizin işlerinizi yürütebilmek, bunu yaparken de örneğin yakınınızda uyuyanları rahatsız etmemek istiyorsanız, sessizliği ön plana çıkaran yapısıyla, sade ve abartıdan uzak tasarım hatlarıyla K beş yüz kırk klavye ve M üç yüz on fareyi bir arada sunan M K beş yüz kırk setini tercih edebilirsiniz.
Bu videomuzda sizlerle birlikte Logitech M K beş yüz kırk isimli klavye mouse setine yakından baktık. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.